Selam sevgili dostlar. Size bir hikaye anlatacağım. Çoğu kişi bunun Einstein'in öğrencilik yıllarından kaldığı bir hikaye olarak bahseder. Neyse, hikayeye geçelim. Üniversite profesörü öğrencilerine şu soruyu sorar. Var olan her şeyi Tanrı mı yarattı? Bir öğrenci ayağa kalkar ve cevaplar. Evet, her şeyi Tanrı yarattı. Profesör sorusunu yineler ve öğrenci yine evet efendim diye cevaplar. Profesör devam eder. Eğer her şeyi yaratan Tanrı ise kötülüğü yaratan da Tanrı'dır. Çalışmalarımızda uyguladığımız kesinleştirme prensibine göre de kötülüğü yaratan olduğuna göre Tanrı kötüdür. Çocuk profesörün mantık yürütmesi karşısında şaşırır ve yerine oturur. Profesör, Tanrı'nın insanların içinde yarattığı bir efsane olduğunu aklı sıra kanıtlanmış olmaktan mutludur. Bunun üzerine başka bir öğrenci ayağa kalkar ve profesöre şu soruyu sorar. Soğuk var mıdır sayın profesör? Profesör şaşırır. Nasıl bir soru bu böyle? Tabii ki var diye cevaplar. Sen hiç soğukta üşümedin mi? Bunun üzerine çocuk şöyle söyler. Hayır profesör, aslında soğuk yoktur. Fizik yasalarına göre gerçek hayatta biz sıcaklığın yokluğuna soğuk adını veririz. Aslında soğuk diye bir şey yoktur. O sadece sıcaklığın yokluğunda duyumsadıklarımızı tarif etmek için ürettiğimiz bir kelimedir der ve devam eder. Karanlık var mıdır profesör? Profesör cevap verir. Tabii ki vardır. Sen hiç karanlıkta kalmadın mı? Çocuk bir kez daha atılır. Korkarım gene yanılıyorsunuz sayın profesör. Çünkü esasında karanlık diye bir şey yoktur. Gerçek yaşamda karanlık, ışığın yokluğuna verilen addır. Biz ışık üzerinde çalışabiliriz ama karanlığı çalışamayız. Gerçekte biz Newton'un prizmasını kullanarak beyaz ışığı kırar ve renklerin çeşitli dalga uzunlukları üzerinde çalışabiliriz. Fakat karanlığı ölçemeyiz. Bir basit ışık karanlık bir mekanı aydınlatarak karanlığı kırmış olur. Yani karanlığı geçersiz kılar. Çünkü gerçekte karanlık yoktur. Işıksızlık vardır. Mesela siz uzayın ne kadar karanlık olduğundan nasıl emin olursunuz? Işığın miktarını ölçerek. Bu doğrudur değil mi? Öyleyse karanlık denilen şey insanlar tarafından ışığın olmadığını anlatmak amacıyla kullanılan kelimedir.
Profesör afallamıştır ve çocuk son darbeyi vurur. O zaman size son bir soru daha sormak isterim sayın profesör. Şeytan var mıdır? Profesör bu kez pek emin olmamakla birlikte yine de cevaplar. Vardır. Açıkladığım gibi biz onu her gün her yerde görürüz. O dünyadaki işlemiş tüm suçlarda, şiddette yer alır. Bunların tümü şeytanın kendisinden başka bir şey değildir. Çocuk hayır anlamında başını sallar profesöre. Şeytan yoktur efendim. Yani kendi başına yoktur. Şeytan basit olarak Tanrı'nın yokluğudur. O aynen karanlık ve soğukta olduğu gibi insanın Tanrı'nın yokluğunu tarif etmek için yarattığı bir kelimedir. Kötülük ve şeytan insanın Tanrı'yı ve sevgisini yüreğine hissetmediği zaman yaptıklarına verilen addır. O aynen sıcaklığın olmadığı yere adını verdiğimiz soğuk ya da ışığın olmadığı yere adını verdiğimiz karanlık gibidir. Şeytan ve kötülük Tanrı'nın içimizde olmadığı anda yaptıklarımıza verdiğimiz addır. Profesör kürsüde afallamıştır. Fizik yasalarından hareket ederek bu soruları soran ve cevapları vererek profesörü allak bullak eden genç öğrencinin adı Albert Einstein'dir. Vesselam.